Merhaba arkadaşlar, tekrardan ikinci videomuzla devam ediyoruz. Yani üçgende açının kalan kısmını bu videoda halletmiş olacağız. Ee, konu anlatım kısmını tamamen bitirmiş olacağız. Tabii ki tek sorularımız devam edecek. Bu konuyla alakalı olan bu hafta içinde bu konuyla alakalı olan tek soruları yayınlayarak devam edeceğim. Ee, şimdi e, nerede kalmıştık? Açıortay konusunda kalmıştık arkadaşlar. Açıortayların oluşturduğu açılarda kalmıştık. Bir üçgenin iç açıortayları aynı noktada kesişmek zorundadır. Açıortayların kesişme noktası aynı zamanda üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Yani bir üçgenin iç teğet çemberinin merkezi iç açıortayların kesim noktasıdır. Hatta şey hatırlarsanız, çember konusunu hatırladığınız zaman bakın içeriden teğet olan çemberin e, merkezi burası. Çünkü biz şunu biliyoruz. Çemberin merkezinden teğete giden doğru diktir yarıçapa eşittir. Buradan diktir yarıçapa eşittir. Aynı şekilde diktir yarıçapa eşittir. Buradaki parçaların hepsi birbirine eşit yarıçap. E, şunu da biliyoruz. Açıortayın açıortay doğrusunun kollarına indirilen dikler birbirine eşit. Bakın burada açıortay var. Bunlar birbirine eşit. Açıortay var. Bunlar birbirine eşit. Her zaman bu şekilde olmalı. Yani bir çember var. Çemberin teğetleri geçmiş. Ortadan geçiyorsa mutlaka merkezden de geçiyorsa açıyı iki eşit parçaya böler. Buradan çizdiğimiz R'dir. Buradan çizdiğimiz R'dir. Yani o zaman bunlar birbirine eşittir. Hatta buradaki parça buradaki parçaya, buradaki parça buradaki parçaya, buradaki parça da buradaki parçaya eşit olmak zorunda arkadaşlar. Önemlidir. Ee, çoğu soruda vardır. Açıortay konusu neden anlaşılmıyor? İşte belli bu noktalar tam kafamıza oturmadığı için anlaşılmıyor. İç teğet çemberin merkezi diyoruz. Bunu gösteriyoruz. Ee, burada çember yok. Adam iç teğet çemberin ne olduğunu e, tam kavrayamıyor. İç teğet çember bu şekilde olduğunda işe yarar arkadaşlar. Yoksa e, biraz daha böyle soyut bir kavram olarak kalır. Şimdi bunun açıyla alakalı ne gibi bir özelliği var? Şimdi buradaki açımız x açısı, buradaki açımız alfa açısıysa bunların arasında x açısı doksan artı alfa bölü iki. Yani alfanın yarısına doksan eklediğin zaman burayı bulursun. Ha ben bunu bilmiyorsam yapabilir miyim? E, tabii ki yaparsın. Yani şöyle yaparsın. Buradaki açıya A desen, buradaki açıya A, buradaki açıya B, buradaki açıya B desen. A artı B artı x yüz seksen derece. A artı B artı x eşittir yüz seksen derece. Ben bunu biliyorum. Bir de burada iki A, iki B ve alfanın toplamı yüz seksen. iki tane A, iki tane B ve alfanın toplamı da yüz seksen. O zaman ben e, neyi biliyorum demektir? E, burada yüz seksene eşit olduğuna göre bunların ikisi de yüz seksen ise o zaman e, şuradan A artı B yerine yüz seksen eksi x yazabilirim. A artı B yerine. Şurada bakın. A artı B ya da şöyle mi yapsak daha kolay olacak? E, burayı iki ile çarpıp aşağıya eksi ile çarpalım. Daha e, kolay olacak sanki. Burayı iki ile çarptığımda iki A, iki B, iki x üç yüz altmış derece. Aşağıya da eksi ile çarpalım. A, B gitsin. Amacım zaten bunları götürmek olacak. Şunlar birbirini götürdü. iki x eksi alfa. iki x eksi alfa eşit olacak yüz seksene.
Şimdi alfayı buraya, bunu bu tarafa ee, şöyle yapalım. Evet. Alfayı direkt bu tarafa atalım çünkü bize x lazımdı. iki x eşittir alfa artı yüz seksen oldu. Sonra her tarafı ikiye bölüyorum. Böldüm ikiye, böldüm ikiye. X eşittir alfa bölü iki artı doksan. Bakın buradaki olay çıktı arkadaşlar. Yani çok farklı bir şey düşünmeye gerek yok. Ha burada ne var? Burada da A A B B dedin. Üçgenin burada iç açıları A artı B artı X yine aynı şekilde yüz seksen derece geliyor. Bir de şuradaki açıya baktığın zaman yüz seksen eksi alfa dış açı, dış açı, dış açı. Dış açılar toplamında üç yüz altmışa eşitlerseniz buradan da doksan eksi alfa bölü ikinin geldiğini görebiliriz. Ha, soruları çözerken ister bu şekilde ispatından gidin, isterseniz direkt formülden gidebilirsiniz. Ha, zaman kaybetmek istemiyoruz diyorsanız formülü bilmekte fayda var. Ha, burada size, size söyleyeceğim önemli nokta şudur. Ee, bu açı iç teğet çemberinin merkezindeki bu açı hiçbir zaman dar açı değildir. Neden? Çünkü doksan artı diye başlıyor. Her zaman geniş açıdır. Önemlidir. Buradaki açı da her zaman dar açıdır arkadaşlar. Yani üstteki şekle geçersek buradaki açılar her zaman doksandan büyüktür. Bunlar doksandan büyük. Burasını yazıyorsanız doksan artı C bölü iki diyeceksin. Buraya yazıyorsan doksan artı B bölü iki. Buraya yazıyorsan doksan artı A bölü iki demen gerekiyor arkadaşım. Evet, olay bu şekilde olacak. Gelelim sorumuza. Ne diyor? A B C üçgen açıortay diyor. İki tane açıortay burada kesişmiş. İki açıortay burada kesiştiyse burası iç teğet çemberin merkezidir. Bilmiyorum ben formülü. O zaman A A derim çünkü mantık her zaman budur. Ee, bir şeyler eşitlik falan bir şeyler verilmemişse buraya bir sarf değeri vererek bir şeyler oluşturmaya çalışırız. O zaman iki tane A, iki tane B ve yetmişin toplamı iki A artı iki B artı yetmişin toplamı eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa attığım zaman A artı B'nin iki katı eşittir yüz on derece arkadaşlar. A artı B değerimiz elli beş derece olarak bulunuyor. Şuradaki üçgene bakarsanız A artı B artı X değerimiz var yüz seksen derece. A artı B'yi sen elli beş derece buldun. O zaman X değerine yüz yirmi beş derecelik bir açı kalacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde. Ha ben bunu bu şekilde uğraşmasaydım çıkar mıydı diyorum. E, ben bunun formülünü biliyor muyum? Biliyorum. O zaman X açısı doksan artı A bölü iki idi. A açısı kaç? yetmiş. yetmiş ikiye böl otuz beş. doksan artı otuz beş ne yapıyor? yüz yirmi beş derece. Ben ne buldum? yüz yirmi beş. İkisi de aynı sonuca geliyor. Yani nereden baktığınıza bağlı arkadaşlar. Ya ister bunu e, bu şekilde yapın. Formülle, isterseniz ispatıyla yapın. İkisi de aynı şeye gelmek zorunda.
Devam ediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar yirminci soruya geldiğimizde bakın burada açıortay, burada açıortay, burada bir açıortay olmak zorunda. Çünkü buradaki noktada birleşecek. O zaman buradaki açımız yirmi derecedir. Ha, bundan sonra ne yapacağım? X açısı, X açısı direkt yazıyorum. İsterseniz A, A, B, B diyebilirsiniz üstteki sorudaki gibi. Ee, X açımız arkadaşlar doksan artı B bölü ikiye eşit. B dediğimiz toplamda kırk dereceydi. kırk bölü ikiden yirmi, yani X açımız yüz on derece olarak bulunacak. Daha fazla uzatabilir miyiz? Uzatabiliriz ama gerek yok. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olalım. Evet, devam edelim arkadaşlar. yirmi birinci soruyla devam ediyorum. Buradaki açımız bakın yine açıortay. Açıortay gelmiş. Buradaki açıyı soruyor. Burası x ise burası doksan artı x bölü iki idi. Burası doksan artı x bölü iki idi değil mi? Çünkü bunun doksan artı a bölü iki şeklinde yazıyorduk. Buranın tamamı da yüz seksen derece. O zaman arkadaşlar doksan artı x bölü iki ile x'in toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı şuradaki açımız doksan derece olmalı. Yani arkadaşlar e, x bölü iki ile x'in toplamı doksan derece olacak. Buradan iki x üç x bölü iki eşittir doksan derece. iki tane doksan yüz seksen. üç x eşittir yüz seksen ise x eşittir altmış derecedir arkadaşlar. X ancak altmış derece olursa bu değerler sağlanır. Burası yüz yirmi. altmışın yarısına doksan eklediğimizde yüz yirmi derece olacak. Geldik buraya. Ne demiş? E D uzunluğu B C'ye paralel. Oo, bakın burada çok gizli bir açıortay var. Burası çok önemli. Gizli bir açıortay var. Neden? E ile C'yi birleştirdiğinizde her şeyin çıktığını görürsünüz arkadaşlar. Burada ikizkenar bir üçgen vardı. Şu açıyla bu açı birbirine eşit. Paralelliği boşa vermemiştir herhalde. Buradaki parça buraya paralelse Z kuralını görmek lazım. Z kuralından yani buradaki açı nereye geldi? Buraya geldi. O zaman bunlar eşit. Açıortay var. Açıortay var. O zaman buradaki de açıortay olmak zorunda. Çünkü bir üçgende iki açıortay bir noktaya geliyorsa üçüncüsü de açıortaydır sevgili arkadaşım. O zaman alfa açımız burada otuz derecedir sevgili gençler. Evet, devam edelim buraya. Bakın bu soruyu da ben e, bu soru tipini çok severim. E, güzel bir soru tipidir. X direkt çıkar, Y'yi bulmak kolay. Neden X direkt çıkar diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir açıortay, burada bir açıortay var. A, A, B, B deseniz bakın iki tane A ile iki tane B'nin toplamı yüz seksen olmayacak mı şurada? A, A, B, B dedin buraya. iki artı iki B yüz seksen. O zaman A artı B kaçtır? doksandır. Demek ki şurası kaç? doksan. Aynı işlemi buradan yaparsam bu da doksan derece. Dörtgen E B D C dörtgeninde doksan doksan yüz seksen ise bunların ikisinin toplamı da yüz seksendir. O zaman arkadaşlar yedi x artı on ile üç x artı ikinin toplamı üç x artı yirminin toplamı eşittir yüz seksen olmalı.
yedi artı üçten on x. on artı yirmiden otuz. Diğer tarafa atarsam yüz elli. X eşittir on beş derece oldu buradan arkadaşlar. yedi çarpı on beş, yedi kere on yetmiş, yedi kere beş otuz beş, yüz beş. on da yüz on beş derece o zaman. yüz on beş derece mi oldu burası? Yanlış değil değil mi? yedi tane on, yedi tane on beş, yedi kere on yetmiş, yedi kere beş otuz beş, yüz beş. on da buradan ekledik. yüz on beş. Tamam, doğru bulmuşuz. yüz on beş derece arkadaşlar. yüz on beş derece doksan artı y bölü ikiye eşit değil miydi formülden? Ya da işte buralara harf değeri verip yine çıkartabilirsiniz. Ama formülü kullandığınızda da kolaylık sağlar arkadaşlar. Burası yirmi beş derece y bölü iki. Yarısı yirmi beş derece olan sayının kendisi elli olmak zorunda. Yani y açımız burada elli derece olarak bulunur. Zaten x'i bulmuştuk. iki değeri de e, tespit etmiş olduk arkadaşlar. Evet, burada e, bir sonraki sayfamıza geçmiş olduk. Muhteşem üçlü. Evet, muhteşem üçlüyü tanımayan var mı bilmiyorum ama e, iyi bir şekildir. Şurada çemberi çizerek ben başlamak istiyorum arkadaşlar. Çember, çemberin çapı. Çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. Çapı çemberi iki eşit parçaya böler. Yani şuradaki O noktası merkezi, burası çemberin yarıçapı, burası çemberin yarıçapıdır. Şimdi bu durumda ben şimdi şöyle bir şey çizsem. Şurası bakın. Şöyle yaptığım zaman çapı gören çevre açı, yani daha doğrusu burası yüz seksen derece olduğu için buradaki açının doksan derece olduğunu bilmemiz lazım. Çevre açı. on birinci sınıfta gördük. En azından buradan da bir hatırlamış oluyoruz. Şurayı çizerseniz burası da çemberin yarıçapına eşittir. Bakın arkadaşlar, üç parçanın birbirine eşit olması ancak burada mümkündür. Ha, ben burada şöyle bir şey çizseydim yine aynı şey olur muydu? Bakın böyle çizdim. Merkezle burayı birleştirdim. Yine muhteşem üçlü oluşuyor. Nereden çizdiğinizin çok da önemi yok. Bakın şuraya çok daha dar bir tane çizeyim. Yine çizdiğim zaman yine muhteşem üçlüyü oluşturmuş oluyorum sevgili arkadaşlar. Muhteşem üçlüden bilmemiz gereken olay doksandan gelip karşıyı iki eşit parçaya bölüyorsa buradaki parça da onlara eşit olacak. Bu açıyla buradaki açı eşit, buradaki açıyla da buradaki açı birbirine eşit olmalı. Biz bunu muhteşem üçlü olarak biliyoruz. Muhterem üçlü, muhteşem üçlü, muhteşem Süleyman diye e, böyle böyle en azından akılda kalsın diye uydurduğumuz şeyler arkadaşlar. yirmi dördüncü soruyla devam edelim. yirmi dördüncü soruda alfa açısını soruyor. E, doksandan gelip karşıyı iki eşit parçaya bölmüşse biz buna muhteşem üçlü diyoruz. yetmiş ise buradaki açı tamamı doksan dereceye tamamlayacağı için yirmi derece olur. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki açımız da yirmi derece olmak zorunda. Ha, soruları tabii ki çözmeden önce siz bir durdurup bir e, bakarsınız. Kendiniz çözmeye çalışın. E, çözebiliyorsanız e, sıkıntı yok demektir. Çözemiyorsanız çözümünü izleyip daha sonra buna benzer sorular geldiğinde daha net şeyler söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Geldik buradaki sorumuza. Ne demiş? İkizkenar bir üçgende dik indirdim demiş. Dik indirdiysen tabanı iki eşit parçaya böldün. Açıyı da iki eşit parçaya böldün demektir. He, ne kullandık? Burada şunların eşitliğini kullanacağız demek ki. Bakın. Çünkü alt tarafta da doksandan gelip iki eşit parçaya bölmüş. O zaman muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü var. İkizkenar üçgen var. Burası kırk ise buradaki açımız kırk. kırk ile kırkı topladım. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı. Dolayısıyla seksen derece olarak bulmuş oluyorum sevgili arkadaşlarım. Geldik buraya arkadaşlar. Güzel bir noktaya geldik. Hoş bir nokta. Oo, çok güzel. Şimdi e, geçen derste de söyledim. Geometride eşitlikler bir yerde mutlaka temas etmeli. Temas etmiyorsa hiçbir işinize yaramaz. Temas etmiyorsa yok arkadaşlar. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. Yani e, mutlaka temas ettireceksiniz veya birbirine yaklaştıracaksınız. Yani yaklaşmayan eşitliğin bize bir faydası yok. Nerede oluyorsa olsun. Şimdi hiçbir şey bilmeseniz de bu mantık varsa kafanızda şunu bileceksin. Ha bak bunlar ikisi birlikte ama bunlar birlikte değil. Mutlaka bunların bir ortak noktası olacak. Bunlar bir şekilde birleşecek. Nereden birleşecek bunlar? Bunlar nereden birleşecek? Şunu birleştirdiğimiz zaman bak burada eşitlikler bir köprü yaptı. Nasıl köprü yaptı? doksandan gelip eşit olduğu için muhteşem üçlüden dolayı bu eşitlik sağlandı. Ha bundan sonra ne yaparsan yap arkadaşım. yirmi derece ise burada yirmi derecelik bir açı var. İki kenar, iki tane açı birbirine eşit. yirmi yirmi. Bu üçgen için iki tane iç açının toplamı üçüncü iç açının dışına eşit değil miydi? kırk derece burası. E, ikizkenar üçgen al sana kırk. Bitti. Nokta com. Yani bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey söylemenize gerek bile yok. Olay bitti. Geçtik sonraki soruya. Sonraki sorumuz ne diyor bakalım. A B D üçgeni A D boyunca katlandığında A B D üçgeni A D boyunca katlandı. Katlama soruları bir kere açıortaydır. Onu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü üst üste geliyorsa mutlaka açıortay var. doksandan gelmiş iki eşit parçaya böldüğü için buradaki parça da bunların aynısı. Şurası yirmi beş ise buradaki açımız yirmi beş. Önce bildiklerimi bir yazayım. Sonra bu buraya katlandı. E katlandıysa buradaki açı neyse arkadaşlar buradaki açının tamamı da o olmak zorunda. E yirmi beş şuraya yirmi beş kaldığına göre burası kaç derece olur ya? doksandan yirmi beş çıkart. Çıkart. E, altmış beş. Tamam altmış beş derece. E burası da altmış beş derece o zaman. Şuraya kırk derecelik bir açı kaldı. Çünkü üst üste katlandı bunlar. Katlandı. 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 Böyle, böyle katlandı. O zaman kırk derece yirmi beş derece toplam altmış beş derece. E tamam. Ne oldu peki? Bununla da bu eşit oldu. Çünkü bu buraya geldi bakın. Şu çizgi neyse bu çizgi aynısı oldu. E o zaman bunlar birbirine eşit. Demek ki burası altmış beş ise burası altmış beş. E bu altmış beşti. Bu altmış beş yüz otuz derece. O zaman buraya kaldı elli derece. Burası elli derece. Bunlar da birbirine eşit.
yirmi beş yirmi beş elli idi. A D C üçgeninde elli derece ise geriye yüz otuz derece kalıyor. ellisi buradaysa seksen derece buraya kaldı o zaman. Burası seksen derece. Bunlar ikisi birbirine eşit. Tepe açısı seksen ise yüz seksenden sekseni çıkarttım yüz. ikiye böldüm elli elli. Yani burası elli, burası elli. O zaman arkadaşlar şuraya yirmi beş derecelik bir açı kalıyor. Açıortaymış aynı zamanda burası da. Yani bir işimize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama açıortaymış. yirmi beş derece olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız yirmi beş olur. Geçtik sonraki özelliğimiz. Evet, bu da çok kullanılan bir özellik. Yani aslında çok kullanılan değil de çok zorlanılan bir özellik aslında. Şimdi şu daha önceden dış teğet çemberin merkezini anlatırken hani şuradaki açı doksan eksi b bölü iki demiştik ya, orası buradaki nokta oradaki dediğimiz nokta. Yani şurası dış açıortay, dış açıortay, iç açıortay geldiğinde dış teğet çemberin merkezi olur. Şimdi şu açıyla buradaki açı arasında bir bağıntı var. Bakın bu açıyla buradaki arasında. Buradaki açı x ise buradaki açı iki x'tir. Neden böyledir? Neden böyledir arkadaşlar? Şimdi şöyle desem, ben buradaki iç açıortayı çizmiş olsam şu şekilde farklı açıortaylar olsun. Ee, şu açıyı bulmak için ne yapıyordum? doksan artı a bölü iki diyordum. doksan artı a bölü iki ne olacak? doksan artı a bölü iki. Yani şurayı görmeyin tabii ki. Şu an burayı x olarak görmüyoruz. Burayı iki x olarak vermiş. Biz buradaki açıyı iki x bölü ikiden ne yaptık? Ee, x olarak yazdık. doksan artı x. Yani burası doksan artı x arkadaşlar. doksan artı x dedikten sonra şu açıortay, bu da açıortaysa ortadaki açı doksan derece değil miydi? doksanla şu açının toplamı buraya eşit. doksan artı a dediğim yer doksan artı x'e eşit. Burayı doksan artı x buldum. doksanlar birbirini götürdüğüne göre a dediğimiz değer neymiş? X'miş. Yani bir iç açıortay bir dış açıortayla kesiştiğinde dış teğet çemberinin merkezinde kesişir. Buradaki açı x ise içerideki açı bunun iki katı olur arkadaşlar. Ya biraz böyle ezber ama e, şekli görsel olarak ezberlemeye çalışırsanız ya da direkt ezber değil de ezberleme demeyeyim de mantığını anlamaya çalışırsanız daha iyi sonuçlar gelir. Yani şablonu sorunun üzerine oturtmaya çalışacağız. Şimdi dikkat edin, iç açıortay, dış açıortay, buradaki açı, buradaki açı. Bunların arasında bir kere iki kat oran var. Burası kırk derece, yüz seksenden çıkarttığım için mecburen buradaki açı seksen derece olmak zorundadır arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözmüş oluyoruz. Geldik buraya. Burada ne var? Burada bakın iç açıortay var, dış açıortay var. Bunlar bir noktada kesişmiş. O zaman buradaki de dış açıortay olmak zorunda. Çünkü dış açıortay, dış açıortay, iç açıortay olursa bu denklem sağlanıyor. elli elli yüz ise buradaki açımız seksen derece olmalı sevgili gençler.
Evet, bir sorumuz da şu var arkadaşlar. otuzuncu soru. otuzuncu soruda da buradaki açı yetmiş derece ise siz şunu biliyorsunuz. Buradaki açıyı bulabiliyorsunuz. doksan eksi A, e, B bölü iki buradaki açıya göre. yetmiş ikiye bölerseniz ne oldu? otuz beş. doksandan otuz beş çıkart. Çıkart. otuz çıkartsan altmış, elli beş. Demek ki buradaki açı elli beş. Buradaki açı yüz yirmi beş derece. Bulabiliyor musun? Evet, buluyorsun. Peki, peki ben bunu bilmeseydim bular mıydım? Bular, bular, bulur muydum? Evet, bulurdum arkadaşlar. Buralar A A, buraya B B dedim. Şuradaki açıya da yüz on derece dedim. Dış açı, dış açı, dış açı. Dış açılar toplamı neye eşit? üç yüz altmışa eşit. iki artı iki B artı yüz on derece eşittir üç yüz altmış derece. Bunu diğer tarafa attım. iki yüz elli. O zaman A artı B'nin iki katı iki yüz elli derece. A artı B de kaç derece? yüz yirmi beş derece. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. E zaten A artı B'yi arıyorum ben. A artı B'yi buldum. Bu şekilde de çıkar mıydı? Çıkardı arkadaşlar. Yani nereden baktığınıza bağlı. Ne yapacağınız e, o bakış açınıza bağlı. Bu bakış açısını soru çözdükçe kazanacaksınız. Soru çözdükçe bu bakış açısı kazanılacak. Evet, orta taban. Orta tabanı benzerlikte işleyeceğiz ama burada e, sorularda karşımıza gelecek. Onun için kısaca görmekte fayda var arkadaşlar. Orta taban dediğimiz şey A B C üçgeninin tam ortasından, tam ortasından yani şunları eşit parçaya bölecek, bunları eşit parçaya bölecek. Bu parça tabana paralel olur. Tabana paralel olur. Buraya A dersek buradaki uzunluk iki A olur. Şuraya, buraya B derseniz burası B olur. C derseniz C olur. Yani küçük üçgen A B C, büyük üçgen iki A, iki B, iki C. Yani basit mantıkla budur arkadaşlar. Orta taban dememizin sebebi budur. Bu şekilde söyleyeceğiz. Bir doğru paralelse böyle bir paralellik var. Bunlar eşitse siz bunların eşitliğini söyleyebileceksiniz. Evet, sorularımıza gelelim. Sorularımızda nasıl bir şey olacak ona bakalım. X ve Y değerlerini bulun diyor. on iki ise buranın altı olduğunu bilmem lazım. altı. altı ise Y değerimiz birdir ki. iki çarpı bir iki, dört ile topladın altı. E, yöndeş olmak zorunda. Niye? Çünkü bunlar paralelse orta taban kullanabiliyorsun. elli derece ise buradaki açımız elli derece olacak. X değerimiz elli, Y değerimiz bir olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, son birkaç sorumuz kalmış oluyor bu konunun bitmesi için. Şimdi burada ne görüyorum? Ne görüyorum? Arkadaşlar burada şunu görüyorum ben. Eşitlik var, eşitlik var. Eşitlikler birbirine temas ediyor ama biz daha çok temas etmesini istiyoruz. Yani daha çok temas etsin ki daha çok şey bulalım. Onun için şu paralelliği çiziyorum. Çünkü bunlar eşit, bunlar eşitse burada paralellik vardır. E paralellik varsa ne var?
Paralellik varsa Z kuralı var arkadaşlar. yetmiş derece ise Z kuralından buradaki açı yetmiş derece. Peki D F uzunluğu, D F uzunluğu neresi? Bu D F neresi? Burası A. D F burasına A demişsem B C uzunluğuna iki A demem gerekiyormuş. Bakın buraya A dersem burası iki A. Denge sağlandı. Ben buraya iki A dersem orta tabandan dolayı buraya da A derim. O zaman arkadaşlar burası yetmiş ise ikizkenardan dolayı buradaki açımız da yetmiş derece değil midir? yetmiş derecedir. yetmiş, yetmiş, yüz kırk buradaki açımız kırk derece. Ya da yetmiş, yetmiş, yüz kırk tamamı yüz seksen olacağı için alfa açımız kırk derece. Ya da Z kuralından burayı kırk bulduysam burası kırk derece diyebilirsin arkadaşım. Evet, evet sona doğru yaklaştık artık. Bende de bir yorgunluk başladı ama e, bitireceğiz arkadaşlar. Dayanın. E D uzunluğu, E D uzunluğuna A dedik. E D uzunluğuna A dedim. A B uzunluğuna iki A dedim. Buraya iki A dedim. Çok güzel de dedim de ne işimize yarayacak acaba? Yani gerçekten şu an e, ne işime yarayacağını göremiyorum ama mutlaka bir işimize yarayacak. Aha, yani e, A iki A hiçbir işimize yaramazmışçasına duruyor ama ve lakin bir şeyler olacağını da hissediyorum. Ne, ya çünkü bize ne lazımdı arkadaşlar? Bir şeylerin e, denk gelmesi lazım. Yani üst üste gelmesi lazım. Eşitlikler A iki A hiçbir bağlantısı yok. Yani bunların bir şekilde e, oturması gerekiyor. Nasıl bir şey yapabilirim? E, şöyle bir paralel çizsem sanki bir şeyler olacak gibi duruyor. Sanki ben onu çizeyim. Şöyle şurayı çizeyim. Bir orta taban çizeyim buradan. Çünkü hiçbir işime yaramıyor. Çünkü buradaki iki A'nın buradaki A'ya hiçbir bağlantısı yok. O zaman buraya A diyebilirim. Şunlar birbirine eşit. O zaman bunlar birbirine paralel. Paralel olarak çizdim çünkü. yirmi beş derece ise burası yirmi beş derece. A'ya A eşitli olduğu için burası yirmi beş derece. Hoppa hemen çıktı ya. Aslında bu kadar basit beklemiyordum. Gerçekten yani gerçek söylüyorum. İlk bakışta farklı bir şey bekliyordum ama e, çünkü burada eşitlik falan var. Dik mi indirsem falan düşünürken ya da şöyle dışarıdan mı çizsem diye düşünüyordum ki böyle çıktı. Yani kolay çıktı arkadaşlar. Kolaymış ha, harbiden kolaymış yani. Evet, devam edelim o zaman. Ee, sevgili arkadaşlar, buradaki D C uzunluğuna A demiş olsak B D uzunluğuna iki A diyece-, pardon üç A diyecekmişim. Burası üç A olacak. on beş derece verilmiş. Alfa nedir diye soruluyor. Şimdi e, burada başka bir şey verilmiş mi? B D, D C, D C, B D bu kadar. Başka bir şey verilmemiş sanki. E, alfa nedir diye soruyor. Şimdi ya orta taban düşüneceğiz ya muhteşem üçlü düşüneceğiz burada. İki tane durum var. Çünkü dik üçgen var, bir de eşitlik var. Başka da bir şey yok. Öncelikle orta tabanı düşüneyim. Orta tabanı şöyle çizsem. Buradan çizdiğim zaman arkadaşlar ben buna paralel çizdiğim zaman orta taban olacak. Burası doksan ise burası doksan olacak mecburen. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyor U kuralı. E buradaki açımız yetmiş beş derece olacak. E, bu uzunluk birbirine eşitse buradaki parça da buradaki parçaya eşit olacak. Toplam dört A olduğuna göre Buraya iki A, buraya iki A. Demek ki burası A kadar. E, doksandan gelip karşıya eşit bölüyorsa o zaman arkadaşlar bu da onlara eşit olmak zorunda. Yani burası da A. O zaman e, burası on beş ise buradaki açımız on beş derece. on beş doksan büyük üçgene bakayım. on beş doksan yetmiş beş derece olarak gelmiş oluyor. Ya da şuradaki açı da alfa olduğu için yine aynı şekilde A A dediğimden dolayı yine yetmiş beş derece olmalıydı. Ama bu şekilde çıkmış oldu. Evet, buradaki son soru. Bu soruyu çözmeyeceğim. Bu e, Ö S Y M sorusu arkadaşlar. Onu e, şeyde şu an teliften dolayı e, şey yapmak istemiyorum. Çözmek istemiyorum. E, yine de tabii ki siz e, indirip çözebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki son sorumuz. Bakın doksan derece buranın tamamı. Eşitlikler var ama eşitlikler birbirine temas etmiyor. Temas noktamız ne burada? Muhteşem üçlü olacak. Muhteşem üçlü. Bunu çizdiğim anda temas noktamız oluşmuş olacak arkadaşlar. Ee, buradaki muhteşem üçlüyü çizdiğimiz zaman bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla sevgili arkadaşım bunlar birbirine eşit olduğu için buradaki açımız seksen derece olacak. seksen seksen yüz altmış. Buradaki açımız kaç derece? yirmi derecelik bir açı. E burada da eşitlik var. Bunlar da birbirine eşit. O zaman buradaki açı alfa ise buradaki açının tamamı alfa. Alfa kaç derece? otuz derece arkadaşlar. Evet. Sorumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Konuyu da bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki e, konumuz özel üçgenler olacak. Özel üçgenleri de yine ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Evet sevgili arkadaşlar, e, buraya kadar olan kısımla alakalı e, yine tabii ki yorumlar kısmından e, her şeyi belirtebilirsiniz. Olumlu olumsuz tüm e, yorumlarınızı bekliyorum. E, yani eksik oldu, bu bu şekilde olmadı dediğiniz yerler varsa e, tabii ki biz de kendimizi e, daha iyiye hazırlamak zorundayız. Hazırlamak istiyoruz. Onun için sizden olumlu olumsuz ne var ne yok e, isterim gerçekten. E, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.